Evet, şimdi bir seviye daha aşağı indik. O use fetch'i normalde biz biraz önce mocklamıştık ve onun içine direkt fetch atmıştık ya, bu sefer de bir tane post servisi yazdım ve onun içerisinde Axios kullandım. Burada hani Axios'u kullanmamın sebebi dışarıdan bir paket kullanımını nasıl mockluyoruz, bunu göstermek aslında. Temelde iki tane function var. Bir tanesi get post. Axios'a gidiyor, işte buradan post ismindeki şey endpoint'e istek atıyor. Get post da burada sadece spesifik bir ID atıyor. Ve burada da bir tane post service isminde bir obje return ediyoruz. İçerisine post ve post olanı koyduk. Şimdi burada ben app testimin içerisine geliyorum. Burada bunu test etmek istiyorum. Birincisi ne yapacağız? Kimi mocklamak istiyorsak onu öncesinde bir mocklamamız gerekiyor. Bu şekilde geliyorum Axios. Biraz önce ne yapmıştık? Burada direkt olarak o mocklamak istediğimiz modülü yazmıştık ya. Bunu yaptığımız zaman aslında biz bütün testlerde aynı şekilde mocklamış oluyoruz. Yani örnek veriyorum, ben burada özellikle post servisin içerisinde iki tane function yazdım. Bunun da sebebi hani bir tanesine dönecek olan response'u ben eğer şimdi burada global bir şekilde yazarsam o zaman diğerini test ederken patlayacağım. Veya olası bir T anında biz burada then'i düşünüyoruz ama mesela bunun bir de catch bloğu olsaydı ve hani o catch bloğunu da test etmek isteseydim yine patlayacaktım. Çünkü ben buraya her zaman data dolu bir şekilde yazıyorum. Bundan kaynaklı biz genelde şey yaparız. Burada sadece ben bunu mocklamak istediğimi belirtirim ve daha sonrasında spesifik olarak onun test suite'i içerisinde o mock'un nasıl bir şey döneceğini burada yazarım. Ondan kaynaklı buraya geliyorum. Şimdi ilk başta ne yapacağız? Zaten klasik neyi biliyoruz? Bu post servisi bir import edelim. Geliyorum, import post service diyorum. Şimdi normalde ne bekliyorum? Post service işte get post örneğin, buradan daha sonrasında const result diyelim, await diyelim ve şunu şu şekilde alıyorum. Burada mesela bir console.log result dersem bu ne yapacak? Normal bayağı istek falan atacak. Eğer atarsa, atıyor mu bilmiyorum ama ne diyor? Cannot read properties. Tabii biz bir öncesinde burada mockladık ya, bir mock'umu comment alıyorum. Bu şu an fark ettiyseniz biraz geç geldi. Sebebi çünkü istek attı. İşte bunu istemiyoruz. Bundan kaynaklı ne yapacağız? Mocklayacağız. Buraya geliyorum. Farkındaysanız get post'un üstüne geldim. Sebebi önce mockluyorum, sonra çalıştırıyorum. Yani önce çalıştırıp sonra mocklayamayız. Her zaman önce mocklamamız, sonra çalıştırmamız gerekiyor. Diyorum ki Axios'un get isteğine git. Neden? Çünkü get post veya get post fark etmez. Bu servisimin içerisinde ne yapıyorum? Axios'un get isteğine gidiyorum. Yani Axios'tan get metodunu çalıştırıyorum ve ondan dönen response'u then içerisinde yakalıyorum. Yani aslında burada iki şey bilmemiz gerekiyor. Bir, get metodunu burada mock edeceğiz. İki, bir promise dönecek. Çünkü ne yapıyoruz? Then bloğu ile yakalıyoruz bunu. Geliyorum buraya axios.get'e, diyorum ki mock resolved value. Resolved dememin sebebi ise dediğim gibi promise dönüyor bize. Ondan kaynaklı thenable olmasını istiyoruz. Buraya o response'umuzu yazacağız. Gelelim şuraya bir tane mock response diye bir şey tanımlayalım. Şimdi bu mock response'un ne olduğunu biliyorum. Response'un içinden data almış ya. O zaman bu bir obje ve içerisinde data diye bir property var. İşte mesela oraya mock post'u verebiliriz. Ve daha sonrasında bu mock response'u buraya veriyorum ve şuraya da const result da, bir saniye, burası değil. Ha, zaten bunu demiştik. Tamam. Bunu verdiğim zaman başarılı bir şekilde çalışmasını bekliyorum. Tabii ne yapacağız? Axios'u Import etmeyi unutmayalım. Axios'u da import ediyorum. Şimdi result'ı tekrar konsolladığımda gördüğünüz gibi 3 tane sadece bizim mock'umuzun içerisindeki olan data geldi. Yani doğru bir şekilde, başarılı bir şekilde mocklayabilmiş olduk. Şimdi burada artık ne yapabiliriz? Mesela işte şey diyebiliriz. Expect işte result to have length diyelim. Mesela kaç tane olmasını istiyoruz? Mock post'un length kaçsa o kadar olmasını istiyoruz. Hatta expect result'ın neye eşit olmasını istiyoruz? To match object olarak hangi object'e? Mock post object'ine eşit olmasını bekliyoruz. Çünkü neyi biliyoruz biz burada? Buraya istek attığımız zaman o response nasıl dönüyor? Şöyle bir şemada dönüyor ve bu şemanın içerisinden datayı biz ne yapıyoruz burada? Response.data'yı return ediyoruz. Yani o zaman neyi biliyorum? Bu mock post benim aslında şurada aldığım result'a eşit olması lazım. Bu şekilde yapmış olduk. Bu sayede artık biz neyi görmüş olduk? Başarılı bir şekilde bunu test edebildiğimizi görmüş olduk. Hatta ve hatta burada artık neyi de yapabiliriz? Örnek veriyorum, işte bizim burada get post, burada s'li olan alıyoruz ya, mesela bu post servisinin içerisinden get post, yani individual post'u aldığımızda başarılı bir şekilde test edebiliriz. Mesela buraya altına hemen buraya gelip yeni bir test açıp burada sadece mock result value'sunu değiştirmemiz yeterli olacak. Hatta mesela ben burada uğraşmadım ama buraya bir tane de catch bloğu eklediğimiz zaman buraya bir tane daha test ekleyip bu sefer mock resolve değil de mock rejected value ile reject ettiğimiz catch işlemi de test edebiliriz. Yani temelde global olarak burada tanımlamayıp individual bir şekilde tanımlamanın bize böyle bir katkısı var. Bu şekilde paketleri de böyle mocklayabiliyoruz. Bunu da gerçekten çok kullanıyoruz. Özellikle işte ne bileyim router kullanıyoruz, belirli state management library'leri falan kullanıyoruz. Bunları bu şekilde mockluyoruz ki olabildiğince oradaki logic'i tek tek biz test etmeyle uğraşmayalım. Sadece kendi işimize yarayan kısmı test edelim istiyoruz. Mocking'in modül kısmında bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz.